Merhabalar, Astrolojiden programına hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta tutulmalar vardı sevgili arkadaşlar. Unutmayın ki tutulmanın etkisi bir ay kadar sürecekti. O yüzden tutulmanın burçlar üzerindeki etkisini şöyle bir dönüp bir önceki videoyu yeniden izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Tutulma sert ve zor bir tutulmaydı ve belki de biraz canınızı sıkmış olabilirim sizin. Ama bu hafta dedim ki biraz güzel bir şeylerden bahsedelim. Güzel şeylerden konuşalım istiyorum bu hafta. Bu hafta çünkü gökyüzünde böyle güzel ve tatlı açılar da var. Özellikle Merkür ve Jüpiter arasında çok böyle güzel bir açı var. Merkür-Jüpiter kontakları fırsatlarla, şanslarla çok ilişkilidir çünkü. Sürpriz seyahatlerle, anlaşmalarla, fikirlerle, güzel haberlerle. Bu hafta belli ki hepimiz güzel haberler alıp vereceğimiz bir hafta aslına bakarsanız bizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Peki burçları neler bekliyor? Bir kere Koç ve yükselen Koçlar Merkür ve Jüpiter üçgeni ile birlikte özellikle sürpriz bir seyahate çıkabilirsiniz. Bu bir. Sürpriz anlaşmalar, işbirlikleri, ortaklıklar gündeme gelebilir. E, güzel konuşmalar yapabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlarla iletişimi çok böyle tatlı ve güzel bir yerden yönetebilirsiniz. Bu hafta özellikle bir şeylere imza atmak için, anlaşma imzalamak için, sözleşme yapmak için oldukça güzel ve iyi bir hafta olacak sevgili Koç ve yükselen Koçlar sizler için. Boğa ve yükselen Boğalar, e tabii ki bu gökyüzünün tatlı halinden sizler de yararlanacaksınız. Merkür ve Jüpiter üçgeni size para getiriyor. Parayla ilgili güzel fırsatlar, güzel haberler getirecek. İşle ilgili konularda iyi haberler alacaksınız. İş arayanlar için çok güzel bir hafta. İş bulabilirsiniz sevgili boğa ve yükselen boğalar. Kendi işiniz vardır. İyi çalışan, iyi eleman arıyorsunuzdur. İşte bu hafta bu çalışanı ve elemanı da rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra sağlıkla ilgili konularda bazı araştırmalar yapıyorsunuzdur, çözümler arıyorsunuzdur. Merkür-Jüpiter üçgeni size bu çözümleri de rahatlıkla getirebilir. Özellikle Jüpiter haritanızın finans ve para alanında seyahat ediyor. Özellikle parayla ilgili konularda fikirleriniz vardır ve bu fikirleri satmak istiyorsunuzdur. İşte bunun için de çok güzel bir hafta sizleri bekliyor sevgili boğa ve yükselen boğalar. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, nasılsınız? İşte sizin yönetici gezegeniniz Merkür'ün Jüpiter'de çok güzel bir kontağı olacak sevgili arkadaşlar. Hal böyle olunca aşktan yana yüzünüz gülüyor.
E, ayrıca bir yerlere seyahat etmek istiyorsanız güzel bir hafta. Yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa beklediğiniz haberler geliyor. Bir yerlere ondan sonra vize, pasaport işlemleriniz varsa bunları halletmek için oldukça güzel, şahane bir hafta olacak. Bu hafta sizler için Jüpiter de burcunuzda olduğundan dolayı çok bereketli, çok güzel bir hafta olacak. İlişkilerden yana yüzünüz oldukça güzel bir şekilde gülecek. Belki de birlikte olduğunuz insana güzel bir sürpriz yapmak isteyeceksiniz. Bunun için de şahane tatlı bir hafta. Ayrıca borsa gibi riskli yatırım içeren alanlarda şansınızı denemek istiyorsunuzdur. Güzel tüyolar alabilirsiniz, güzel bilgiler alabilirsiniz. Bunları değerlendirme açısından da oldukça güzel bir hafta olacak sevgili yükselen ikizler ve ikizler burçları. Ayrıca bu Merkür-Jüpiter üçgeniyle de baktığımız vakit hafta boyunca diyelim ki bir şeyi çok seviyorsunuzdur. Bir hobinizi, keyif aldığınız bir uğraşınız vardır. Onunla ilgili eğitime başlamak açısından da oldukça güzel bir hafta sizleri bekliyor. Yengeç ve yükselen yengeçler bu haftanın güzel haberleri, güzel gelişmelerinden e, sizler de elbette ki faydalanacaksınız. Aradığınız bir ev vardır, bir süredir bulamıyorsunuz mesela. Tırım tırım arıyorsunuz, mahalle mahalle geziyorsunuz, sitesine bakıyorsunuz. İşte bu hafta bu aradığınız evi rahatlıkla bulabilirsiniz. İster kiralık, ister satılık, hiç önemli değil. Ayrıca evde artık barış rüzgarları esmeye başlıyor. Ev içerisinde belki bir süredir gerginlikler, kırgınlıklar, böyle bir, böyle bir kalbiniz kırılmıştır ya da aileden birinin kalbi kırılmış olabilir. İşte bu hafta bu kırgınlıklar artık sona ermeye başlıyor. Ayrıca yurt dışı, yabancılar, uluslararası işlerle ilgili konularınız vardır. Bu konular hızlı bir şekilde bu hafta çözüme ulaşmaya başlıyor. Yine bu Merkür-Jüpiter üçgeniyle bu hafta maddi konulardan yana iyi haberler alabilirsiniz. Ama bu haberlerin sonuca ulaşmasının bence bir, bir hafta on günü daha var, bilginiz olsun. Jüpiter haritanızın on ikinci evinde, on ikinci ev bilinçaltı, ruhsal konular, psikolojiyle ilişkilidir. Belki iyi bir terapistle yolunuz kesişir. Belki bilinçaltı çalışmalarına katılırsınız. Belki bu konularda okumalar, araştırmalar yaparsınız. Ve size ruhsal açıdan ağır gelen, zor gelen, kendinizi iyi hissetmediğiniz noktalarda rahatlıkla çözüme kavuşabilirsiniz sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta Merkür Jüpiter'in güzel kontağıyla birlikte çok tatlı sürpriz beklenmedik seyahatlere çıkabilirsiniz açıkçası. Ayrıca bu hafta arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan çok güzel faydalar, destekler göreceksiniz. Onlardan harika haberler alacaksınız. Ayrıca bu hafta yeni tanışacağınız insanlar size uzun vadede para kazanma veya işle ilgili konularda özellikle Çok güzel destekleri ve faydaları da olabilir. Bu hafta sosyalleşme haftası, arkadaşlarınızla bir araya gelme haftası, birbirinize destek ve yardım etme haftası olacakmış gibi duruyor açıkçası. Ayrıca bu hafta diyelim ki bir şey satın almak istiyorsunuz, sağlam bir pazarlık yapabilirsiniz. Bir şeyi pazarlamak, reklama dönüştürmek, tanıtmak gibi bir takım faaliyetler içerisinde olmak istiyorsunuzdur. İşte bu hafta bunun için de şahane bir hafta olacak sizler için. Çok daha fazla iletişimi kullanabilirsiniz, sosyal medyayı kullanabilirsiniz. Tüm iletişim gereçleriyle çok aktif, çok hızlı, çok verimli kullanacağınız bir hafta sizleri bekliyor sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Başak ve yükselen başaklar. İşte bu hafta belki de uzun süredir beklediğiniz hem iş hem de parada şansın, güzel haberlerin, iyi gelişmenin olacağı bir hafta sizleri bekliyor. Ticaretle uğraşıyorsanız eğer iyi, ondan sonra müşterilerle karşılaşırsınız. Ticari anlamda size fayda sağlayacak güzel ilişkiler kurabileceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. İş kurmayı düşünüyorsanız bu hafta çok güzel bir hafta sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Tüm parayla ilgili konuşmalar, işler, iş kontakları, iş bağlantıları, anlaşmalar, sözleşmeler, her şey adeta tereyağından kıl çekercesine çok rahat, çok keyifli, çok tatlı bir yerden akacakmış gibi duruyor. Bu hafta karşınıza çıkacak olan tüm fırsatları çok iyi değerlendirin. İş teklifleriyle de karşılaşabilirsiniz sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Terazi ve yükselen teraziler, bu hafta çeneniz bir açılıyor, bir açılıyor. Bol bol iletişim, bol bol konuşma, bol bol seyahat, bol bol fikir tartışmaları, bol bol bilgi sahibi olacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Bu hafta özellikle akademik konular, yurt dışı, yabancılar, hukuki konularda iyi beklediğiniz haberler işte bu hafta tıkır tıkır gelmeye başlıyor arkadaşlar. Ayrıca kardeşlerinizle birlikte yapmayı düşündüğünüz işler ve projeler varsa bunları hayata sokmak açısından da oldukça güzel bir zaman dilimi içerisinde olacaksınız. Bunun yanı sıra belki bir yerlere kaçmak istiyorsunuzdur, bir kafanızı dinlemek istiyorsunuzdur. Üç gün şöyle bir yere kaçayım da bir ondan sonra kendi enerjimi toparlayayım diyorsunuzdur. Çok normal çünkü üzerinizden bir güneş tutulması geçti. İşte bu hafta bir yerlere kaçmak etmek açısından da iyi bir hafta bekliyor sizleri. Ayrıca tüm fikirlerinizi, projelerinizi rahatlıkla satabilirsiniz, bilginiz olsun. Akrep ve yükselen akrepler, işte bu hafta Merkür Jüpiter üçgeni ile kredi arıyorsanız tak diye karşınıza çıkar. Bunun yanı sıra yurt dışı ilgili işleriniz vardır. Çok önemli işleriniz, kilit işleriniz varsa Bu hafta tüm kilit işleriniz hızlı bir şekilde çözülecektir. Ayrıca bilinçaltı, psikoloji, ruh ve akıl sağlığınızla ilgili endişeleriniz varsa hiç endişelenmeyin. Bu hafta bunlarla ilgili iyi okumalar yaparsınız, tedavi bulursunuz, iyi terapistlerle karşılaşırsınız, bilinçaltı çalışmaları yaparsınız, size çok çok iyi gelebilir. Yatırım yapmak açısından çok güzel bir hafta olacaktır. Biraz böyle parayla ilgili konularda kimseye haber vermeden biraz gizli gizli yatırımlar yapabilirsiniz. Tasarruflar yapabilirsiniz. Aklınıza acayip böyle çok iyi parlak fikirler gelebilir. Bu fikirleri bir yerlere yazın, not alın arkadaşlar. Çünkü Merkür Akrep'e geçtiğinde önümüzdeki hafta özellikle artık e, hayata geçireceksiniz. Çünkü bunlardan çok güzel para kazanmaya başlayacaksınız. Sağlığınız açısından da bu hafta korunacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Belki de geçen hafta test yaptırmaya gittiniz. Artık böyle büyük bir endişeyle onların haberlerini bekliyorsunuz diyelim. Temiz haberler gelecektir eminim ki sevgili akrep ve yükselen akrepler. Yay ve yükselen yaylar bu hafta hem arkadaşlarınızdan hem dostlarınızdan hem sevdiklerinizden hem eşinizden hem partnerinizden hem ortağınızdan çok güzel destekler göreceksiniz. Sürpriz ortaklık teklifleri gelebilir. Değerlendirmeye bakın derim açıkçası sizlere. İş hayatından kazandığınız paraları arttırabileceğiniz koşullarla karşılaşabilirsiniz. Ödüller alabilirsiniz. Yaptığınız bir iş çok takdir görebilir. Bu takdirin karşılığında size bir hediye, bir ödül, ondan sonra sizi mutlu edecek, sizi tatmin edecek, kendinizi daha değerli hissettirecek koşullarla karşılaşabilirsiniz. Diyelim ki bir süredir ortağınızla aranız bozuk, fikir anlamında uyuşamıyorsunuz veya partnerinizle aranız kötü ya da evli olduğunuz kişiyle biraz çatışmalar yaşıyorsunuz diyelim ki bir süredir. İşte şimdi bu hafta Merkür-Jüpiter üçgeniyle tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır dercesine adeta güzel bir iletişimle aranızdaki bütün problemleri rahatlıkla çözüme ulaştırabileceksiniz. Ortak paydada buluşmak çok daha kolay olacaktır bu hafta. Bu hafta sizin haftanız. Oğlak ve yükselen oğlaklar. İş dendiği vakit, kariyer dendiği vakit e tabii ki sizden sorulur. Bir oğlak bir işi nasıl yapması gerektiğini bütün burçlardan çok daha iyi bilir çünkü. E bu hafta Merkür-Jüpiter üçgeniyle de birlikte özellikle işleri büyütmek, işleri genişletmek, işle ilgili eğitimlere katılmak, işle ilgili seyahatlere çıkmak, iş kurmak, iş büyütmek, iş genişletmek açısından ve iş geliştirmek açısından da şahane bir hafta sizleri bekliyor arkadaşlar. İşle ilgili konularda özellikle yabancılarla, yurt dışında yaşayan insanlarla önemli kontaklar kurabilir. Ticari anlamda önemli anlaşmalar, sözleşmeler imzalayabilirsiniz. İşle ilgili konularda eğer kendi işinizin patronuysanız sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar, yeni müşterilerle tanışabilirsiniz veya işinize yarayacak yeni faydalı yardımcılarla karşılaşabilirsiniz. Bu hafta işle ilgili aklınıza gelebilecek her türlü konuda iyi haberler, kısmetler ve fırsatlar var. Gözünüzü dört açın. Kova ve yükselen kovalar.
Adeta sizinle birlikte, siz de bir hava grubu burcusunuz. Merkür Terazi hava grubu burçta, Jüpiter İkizler'de hava grubu burçta. Büyük hava üçgeni oluşacak sizin için. E bununla birlikte aşksa aşk, seyahatse seyahat, fikirlerin akmasıysa fikirlerin akması, anlaşma ise anlaşma, eğitimse eğitim, bilgi ise bilgi, sınavlarda başarı ise sınavlarda başarı, hukuki anlamda destek ise hukuki anlamda destek. Hepsi sizlere tıkır tıkır geliyor sevgili arkadaşlar. Özellikle hayatınızda özel anlamda kimse yoksa sizden uzakta insanlarla da böyle pıtır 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 böyle D M'lerden oradan buradan yazışabilirsiniz. Böyle bir yazışarak biraz daha böyle flört belki edebilirsiniz kova ve yükselen kovalar. Ayrıca bu hafta çok önemli fikirlerinizi ve projelerinizi başka insanlara satmak, hayata geçirmek açısından da oldukça güzel bir hafta olacak. Ayrıca bonus olarak sevgili kova yükselen kovalar, yatırımlarınız çok güzel değerlenecek, çok güzel paralar kazanmaya başlayacaksınız ya da çok iyi tüyolar alarak maddi anlamda çok böyle nokta atışı yatırımlar yapabileceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Balık ve yükselen balıklar bu hafta Merkür Jüpiter üçgeniyle evde, yuvada, ailede huzurlu güzel anlar sizleri bekliyor. İyi iletişim kuracaksınız. Aile içerisinde, evinize, yuvanıza daha doğrusu yeni elektronik aletler alabilirsiniz. Yeni bir televizyon alabilirsiniz. Yeni bir dijital sistem alabilirsiniz mesela. Bunların yanı sıra bu hafta sağlıkla ilgili konularda adeta koruyucu bir kalkan altında olacaksınız. Beklediğiniz haberler çok tatlı ve güzel bir yerden gelmeye başlayacak. Ha bu arada ev arıyorsunuzdur, taşınmayı düşünüyorsunuzdur, öyle bir kafanızda bir telaşe vardır. Bunları organize etmek açısından çok değerli bir hafta olacak. Ev bulursunuz, kiralık olur, taşınmak için olur, satılık olur, hiç fark etmez. İyi bir hafta bekliyor sizleri. Jüpiter haritanızın sekizinci evinde seyahat ediyor. Burası yatırımlarla ilişkilidir. Özellikle yatırımların zamanı, diyelim ki birkaç ay önce bir yatırım yaptınız ve bir süredir işler orada iyi gitmiyor. Pat, bu hafta o yaptığınız yatırımların güzel karşılıklarını rahatlıkla görebilirsiniz. Ayrıca kan bağınız olan insanlarla para kazanmak adına birlikte ortak adımlar atabilirsiniz. Ortak bir akıl yürütebilirsiniz. Ortak projeler yaratabilirsiniz. Para kazanmak adına etrafınızdaki insanlarla çok iyi organize olabilirsiniz sevgili balık ve yükselen balıklar. Ayrıca bu hafta eğer evliyseniz veya bir ortağınız varsa onun iş hayatından gelir artı gelen gelirleri de artmaya başlıyor. Ortaklaşa işlerden kazandığınız gelirleri artmaya başlıyor. Evliyseniz bu hafta eşiniz bir terfi alırsa da şaşırmayın sevgili balık ve yükselen balıklar. Evet, gördüğünüz gibi gökyüzü her zaman kötü gelişmelere gebe değil. Bu hafta çok tatlı bir hafta.
Bu yüzden de sizler de yüzünüzü, gözünüzü, kulağınızı, aklınızı dört açın. Fırsatın büyüğü, küçüğü, irisi, cücesi olmaz arkadaşlar. Önünüze çıkabilecek her türlü insandan bir şey kapmaya bakın ve kendinize çok iyi bakın.